Tibet'e hoş geldiniz. <laughs> Burası Tagong. Çin'in belirlediği yasal Tibet sınırlarının dışında. Tibetliler yaylalarda yaşıyorlar burada. Muhtemelen Çin bölmek istedi burayı. Hepsinin e, Tibet'in tek bir yer olmasını, bütün Tibetlilerin aynı yerde yaşamasını istemedi. O yüzden buraya girmek serbest. Ama Lhasa, yani Tibet'in eski başkentine gitmek yasak. Burası da çok enfes bir yer. Şu karşısı gördüğünüz gibi olduğu gibi kar. Karlı dağlar. Biraz önce de hafiften sulu bir kar yağdı. Yazın ortasındayız abi. Burada bir tane tapınak var. Tibetliler dağları falan süslemişler. Bu dağlarda e, Tibet e, yazılarıyla bir şeyler yazıyor. Muhtemelen e, kutsal kitaplarından e, bir şeyler e, yazıyor olabilir. Anlamı ne bilmiyorum bunun. E, burada bir tane renklendirdikleri bir şey var. Bir ne var? Ne var bilmiyorum vallahi <laughs> ne var. Bir simge var. Altta da tapınak var. Ee, Tagong şehri burası. Şehir değil aslında, burası bir köy. Yani köy demek daha doğru olur. Belki biraz kasaba. Kasaba, evet, kasaba demek daha doğru olur. Ee, Tagong şehri böyle bir, Tagong e, kasabası böyle bir yer. Şurası da tapınak. Biraz önce tapınağın içerisinde videolar çektim. Evet, tapınak burası. Şurada sanırım bunlar kutsal mezarlar. Ee, lamaların mezarları. Altta şurada e, çanlar var. Çanlar var. Onlar, şeyler onları çalıyorlar ve tek tek döndürüyorlar falan. Ve buranın ilahisi bu. Kulağınıza geliyordur umarım.